Programın son 3 senesi klinik stajlarla devam etmektedir. Öğrenciler 4. yılda büyük stajlarla devam ederler. İç hastalıkları, genel cerrahi, çocuk hastalıkları gibi alanlarda stajlarını tamamlarlar. 5. yılda ise diğer klinik branşlarda stajlarını gerçekleştirirler. 6. yılda öğrencilerimiz artık intern hekim olarak başlarlar. Aile hekimliği programı kapsamında 12 ay boyunca değişik kliniklerde aktif hekimlik uygulamalarını tamamlarlar. Öğrencilerimiz ilk 3 sene teorik derslerin yanında yapacakları uygulamalı dersleri Seyrek yerleşkesinde bulunan laboratuvarlarımızda anatomi, histoloji, biyokimya, fizyoloji laboratuvarlarında yapmaktadırlar. Öğrencilerimizin Erasmus değişim programları ile ilgili diğer üniversitelerle yapılan görüşmeler henüz devam etmektedir. Ama bu sene itibariyle World of Directory Medical School listesine üniversitemizin tıp fakültesi olarak kaydımız geçmiştir. Bu sene öğrencilerimiz danışman öğrencileriyle birlikte TÜBİTAK öğrenci projelerine başvurmuşlardır ve başvuru projelerinden pek çoğu kabul edilmiştir. Bunun dışında öğrenci topluluklarımızın planladıkları organizasyonlar mevcuttur. Tıp fakültesinden mezun olan öğrencilerimiz pratisyen hekim olarak iş hayatlarına başlayabilmektedirler. Bunun yanında 6. sınıf itibariyle tıpta uzmanlık sınavına giren öğrencilerimiz ilgi duydukları uzmanlık alanında eğitim görüp uzman hekim olarak da meslek hayatlarına devam etmektedirler. Tıp fakültesinde tek bir ders zordur şeklinde yorum yapmak pek doğru olmayabilir. Çünkü tıp fakültesinde okumak özveri, oldukça özveri isteyen bir durum. Uykunuzdan, yeri gelecek eğlenceli vakitlerinizden fedakarlık ederek çalışacağınız bir bölüm. Hatta mezun olduktan sonra iş hayatında da ailenizden, değerli vakitlerinizden de fedakarlık ederek devam edeceğiniz bir meslek. O nedenle ders bazında yeri geldiğinde psikolojik olarak da öğrencilerimize destek vermeye çalışıyoruz. Tıp fakültesini tercih edecek adaylara tıp eğitiminin disiplinli bir çalışma programı olmasından dolayı bunları bilerek ve isteyerek gelmelerini tavsiye ederim. Tıp fakültesinde ilk 5'te yerleşen adaylarımıza bir vakfın sunduğu burs imkanı eğitim sonuna kadar verilmektedir. 2023-2024 eğitim öğretim yılında Seyrek yerleşkesinde öğrenci yurdumuzda hizmete geçecektir. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nin sunduğu burs ve yurt imkanlarından bütün öğrencilerimizin sonuna kadar yararlanmalarını tavsiye ederim. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Herkesi İzmir Bakırçay Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bekliyoruz.